Merhaba arkadaşlar, çalışma sorularımıza geometride temel kavramlar ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, yukarıdaki şekilde çilek modeli hangi nokta ile belirtilmiştir? Çileğimiz burada arkadaşlar. Cevabımız M noktası yani B. İkinci soru, aşağıdaki trafik levhalarının hangisinde sadece eğik ve dikey doğrular çizilmiştir? Öncelikle A şıkkına bakalım. İki tane dikey doğru bakın. Bir tane de eğik doğru burada. Yani cevabımız A şıkkı. B şıkkına bakıyorum. İki tane dikey çizilmiş arkadaşlar. Eğikten göstermemiş. C'ye bakıyorum. Bakın burada zaten eğik ve dikey çizgiler yok. En uygun cevap A şıkkı. Üçüncü soru. Yukarıdaki şekilde kaç tane doğru parçası vardır? Doğru parçası hatırlarsak arkadaşlar iki ucu da sınırlı olan doğru parçasıydı. Bakıyoruz. Bakın şurası 1. Şimdi şuraya dikkat ediyoruz. Şuradan şuraya 2. Bakın burası 3. Burası 4. Burası 5. Bura 6. Şurası 7. Bura 8. Bakın bir de şuna dikkat ediyoruz. Buradan buraya 9. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soru. Verilen yoldaki beyaz şeritlerden her biri aşağıdakilerden hangisinin bir modelidir? Arkadaşlar iki ucu da sınırlı olduğuna göre bu bir doğru parçasıdır. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soru. Şekildeki izometrik kağıt üzerinde bazı noktalar adlandırılmıştır. Aşağıdaki hangi iki noktadan geçen doğru çizilirse eğik doğru modeli oluşur? A şıkkına bakalım. A ve K noktalar demiş arkadaşlar. A ve K'yı birleştirdiğim zaman bakın dik bir çizgi oldu. Olmadı. Bize eğik lazım arkadaşlar, bakın burada. Daha sonra B şıkkına bakıyorum. A ve S noktaları, A ve S'yi birleştirdiğim zaman bakın bu sefer de yatay bir doğrumuz oluştu. Sonra A ve N'yi deniyorum arkadaşlar. A ve N'yi denediğimiz zaman da bakın A ve N burada. Gördüğünüz gibi eğik bir doğru oldu. O yüzden cevabımız C şıkkı. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi bir ışın modelidir? Işın arkadaşlar hatırlarsak bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız olan geometrik şeklimizde. Burada da en uygun bakın B şıkkının iki ucu da sınırlı. Yine C şıkkının iki ucu da sınırlı. Ama A şıkkında bir ucumuz bakın sınırsız, diğer ucumuz sınırlı. O yüzden cevabımız A. Yedinci soru. Şekildeki ağacın bulunduğu nokta hangi harfle isimlendirilmiştir?
Burada ağacımız bakın N noktası, yani cevabımız C. 8. soru. Yandaki süt kutusunun köşeleri aşağıdakilerden hangisine örnektir? Köşelerimiz bura arkadaşlar. Doğru parçası değil, düzlem değil. Tabii ki nokta. Çünkü bakın köşeler burası. Geometride temel kavramlar testi burada bitti arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.